Güneşimiz gezegenimizdeki hayatın üzerine çökmüş bir büyük bela mıdır? Zaman içinde yolculuk mümkün müdür?
En büyük sorulardan biri bu.
Maddenin kötü ikizine ne oldu?
Akıl buna bir açıklama aramakta.
Mars'taki su nasıl yok oldu? Büyük patlamadan önce ne vardı?
Bilimin çözemediği en büyük esrar budur.
Büyük sorular ve kılı kırk yaran bilim. Evren, açıklanamayan sırlar. Evrenin açıklanamayan sırları arasında, dünyada yaşamanın keyfini süren bizler için büyük aciliyet taşıyan biri var. Acaba dünyalılar yirmi altı milyon yılda bir düzenli olarak yok olmak üzere mi planlandılar? Eğer öyleyse bu periyodik yıkım yağmuruna ne neden olmakta?
Muazzam bir patlama. Binlerce kilometre içinde her şey ama her şey yok olacak. İlk patlama dalgasından söz ediyoruz. Şimdi ilk tsunami. Muazzam bir ısıdan söz ediyoruz. Dünyanın her tarafından çıkan yangınlardan söz ediyoruz. Sonrası karanlık.
Milyonlarca yıldır uzayda gezen kocaman objeler dünyaya çarparak korkunç sonuçlara yol açtı. Sudaki etkilerinden birini Yucatan Yarımadası'nın açıklarında gördüğümüz bir çarpma, altmış beş milyon yıl önce dinozorların yok olmasına yol açtı. Ancak bu dünyadaki ilk kitlesel yok oluş değildi. Muhtemelen sonuncusu da olmayacak.
Bütün zamanların en büyük kitlesel yok oluşu değil bu. Çünkü bundan önce Permiyan yok oluşu vardı. Okyanuslardaki türlerin yüzde doksan beşi yok oldu. Karadakilerin de yüzde sekseni. Yani kökten yok oluş olayları olmuştur böyle.
Bazı bilim insanları bu ölüm ve yıkım süreçlerinin son derece düzenli işlediğini düşünüyor.
Paleontologlar çok tuhaf bir model buldular. Dinozorların ölümüne yol açan türden büyük yok oluşlar bunlar. Ancak diğerleri de rastgele yaşanmıyor.
Düzenli bir zaman diliminde oluşuyor. Bu çok tuhaf. Her yirmi altı milyon yılda bir yok oluş var. Açıklanması çok gerekli.
Astrofizikçi Richard Müller, bu periyodik yok oluşun açıklamasının Güneş sisteminin kenarında gizlenen loş cüce kızıl yıldız olduğunu düşünüyor. İsmiyle müsemma bir yıldız bu. Nemesis, yani cezacı. Bu kurama göre Nemesis, Güneşimize eşlik eden keşfedilmemiş bir yıldız. Güneş sisteminin ortasında uzun elips bir yörüngedeki yolculuğunu bir nokta üç ışık yılında tamamlıyor. Nemesis, Güneş'e yirmi altı milyon yılda bir çok yaklaşıyor. Yörüngesi, Oort bulutlarının, yani Güneş sistemini çevreleyen tahminen trilyonlarca kuyruklu yıldızın içinden geçiyor. İşte o zaman Güneş sisteminin düzeni kaosa dönüşüyor.
Bu olay olduğunda Nemesis kuyruklu yıldızlara yaklaşıyor ve yörüngelerini bozuyor.
Müller'in kuramına göre bu küçük ve zararsız yıldızın yarattığı çekimsel bozulma, uzun ve sakin kuyruklu yıldızların Oort bulutu içindeki yörüngelerinden uzaklaşmalarına neden oluyor. Güneşin çekimiyle çekilen bir milyar kuyruklu yıldızsa Güneş sisteminin içlerine doğru gidiyor. Bir kısmının yoluna dünya çıkıyor ve muazzam çarpışmaların sonucu kitlesel yok oluşlar gerçekleşiyor. Güneşimizin keşfedilmemiş bir eşlikçi yıldızı olduğu iddiası tartışma götürür. Bilim insanlarının çoğu, Güneş'in eşlikçisi olmayan yalnız bir yıldız olduğu görüşünde. Ancak evrende çekimden dolayı bir araya gelmiş ikili ve üçlü yıldızların olması normal.
Galaksimizde yıldızların çoğunluğu ya da ikili ya da üçlü yıldızlardır. Demek ki Güneş'in de aslında ikililerden biri olduğunu iddia etmek o kadar çılgınca bir fikir olarak görülmemeli. Aslında ilginç bir sorudur.
Güneşin bir eşlikçisi olduğunu öne sürmek mümkündü. Ama astronomlar Müller'in iddia ettiği gibi Güneş'le Nemesis ikizliğine benzeyen bir ikili sistem gözlemlememişlerdi.
Müller'in Nemesis'in gerçek olduğunu kanıtlaması gerekiyordu. bin dokuz yüz doksan yedide bu sırra ışık tutmak için bir NASA görevi başlatıldı. iki mikronluk yıldız gözlemi ya da two M A S, iki kızılötesi teleskobu uzaya dikerek evrende daha önceden bilinmeyen yıldızlar aramaya başladı. two M A S, galaksimize yakın bulunması güç nesneleri bulmak için özel olarak tasarlanmıştı. Ve şu ana kadar iki milyondan fazla nesne buldu. Eğer Nemesis oradaysa, two M A S'in tespit etmesi gerekiyordu. Ancak gözlem Müller'in tanımına uyan bir ölü yıldız yakalayamadı.
Aradık. Ölü yıldız Nemesis'i çok aradık ve hiçbir yerde bulamadık.
Ama Müller,
Yörüngede dönüş süresi yirmi altı milyon yıl olduğu için çok yavaş hareket ediyor. Yakınlardaki yıldızları gösteren standart gözlemler tarafından da yakalanmıyor.
bir başka ihtimalde Nemesis'in aslında kahverengi cüce olması. Bu sönmüş yıldızlar, kızıl cücelerden daha küçükler. Oldukça elips bir yörüngede kahverengi cüce çoğunlukla dünyadan uzakta olacağı için astronomlar tarafından görülemeyecektir. Eğer durum böyleyse Nemesis, two M A S'in radarından kolaylıkla kaçabilir. Araştırmasına devam eden Richard Müller, bir başka ve daha ayrıntılı bir araştırma planlıyor. Nemesis'in bulunmasının sadece zaman meselesi olduğunu düşünüyor.
O kadar çok yıldız var ki sayıları milyonlarca. Ama saman yığınında iğne bulduğun zaman bakıyorsun ve saman değil bu diyorsun. Bunun gibi bir şey. Nemesis'i bulduğumuz zaman yörüngeyi ölçeceğiz ve Nemesis olduğunu kanıtlayacağız.
Evrenin açıklanamayan sırlarından belki de en kafa kurcalayan ve tartışılanı, acaba zaman içinde yolculuk yapmanın mümkün olup olmadığıdır.
Geçmişe yolculuk yapabilir miyiz? Acaba kaderimizi değiştirebilir miyiz? En büyük sorulardan biri de bu.
bin dokuz yüz elli beş yılında Ron Mallett henüz on yaşındayken babası kalp krizinden ölür. Yasa boğulan küçük Mallett, babasını tekrar görmek ve hayatını kurtarabilmek için yanıp tutuşmaktadır.
Babam öldükten bir yıl sonra kadar H G Wells'in Zaman Makinesi kitabı geçti elime. Hayatımı kurtardı çünkü eğer kitapla anlatıldığı gibi bir zaman makinesi yapabilirsem geçmişe dönebilir, babamı kurtarabilir ve onu görebilirdim. Ve zaman makinesini yapma düşüncesi bende takıntı haline geldi.
Baylar, ben zamanda yolculuk yapmaktan söz ediyorum.
Zaman makinesi bir kurgu ürünüydü. Ama Mallett kısa zaman sonra zaman içinde yolculuk yapmak gibi gizemli bir fikri destekleyen bir bilim olduğunu öğrendi. Kaynağı da Albert Einstein'dı. Einstein, uzay ve zamanın birbirine çok bağlı olduğunu, bu yüzden uzay ve zamanın bir kumaş, bir yaprak olarak düşünülebileceğini kuramlaştırdı. Görecelilik kuramı sayesinde Einstein, gezegen, yıldız ya da kara delik gibi masif bir nesnenin aslında uzay zaman döngüsünü saptırdığını ortaya çıkardı. Einstein, yer çekiminin bizi dünyaya bağlayan, dünyayı güneşin etrafındaki yörüngesinde tutan gücün aslında bu sapmanın etkisi olduğunu düşünüyordu. Mallett'a göre bu bakışın ve evreni farklılaştıran düşüncenin çok uzak çıkarımları var. Çünkü eğer zamanı bir çevrim halinde çevirmeye yetecek kadar çekim yaratılabilirse, belki de zaman içinde öne ve arkaya giden bir yol açılabilir. Einstein'ın kuramları Ron Mallett'ın kendine bir zaman makinesi yapma hayalini iyice güçlendirdi. Ancak zaman içinde yolculuk ciddi bir bilim insanının açık açık araştırabileceği bir konu değildi.
Bunun üzerine kendime bir paravan konu buldum. Kara delikleri inceledim. Çünkü kara delikler Einstein'ın kuramının zamanı ve her şeyi nasıl etkilediğini anlamamı sağlayacaktı. Bu çılgınca bir fikirdi ama meşru bir çılgınlık olarak görülüyordu. Ben de Einstein'ın genel görelilik kuramını araştırmak ve kullanmaya çalışmak üzere meslek hayatımı kurdum.
Kara delikler, yani çökmüş yıldızların bıraktığı devasa kalıntılar, uzay zaman döngüsünü saptırıyordu. Eşi benzeri olmayan bir çekim gücüne sahipler. Bu da Mallett'ın aradığı şey.
Ama laboratuvarda uzay zaman sapmasını gerçekleştirecek kadar maddeyle dolu bir şeyi nasıl yaratacaktı? Mallet, kendine ilham versin diye tekrar Einstein'a ve en ünlü denklemine döndü. E eşittir mc kare. Yani maddeyle enerjinin aynı şey olduğunu, sadece biçimlerinin farklı olduğunu gösteren denklem. Einstein'ın kuramını izleyerek enerji olan ışık, tıpkı masif objelerin yaptığı gibi uzay ve zamanı saptırıyordu.
Biz yer çekiminin madde tarafından yaratıldığı düşüncesine alışkınız. Ancak Einstein'ın kuramında görüldüğü gibi ışık da çekim yaratabiliyor. Benim çalışmamın temeli de budur. Bir başka deyişle, eğer yer çekimi zamanı etkiliyorsa, ışık da yer çekimi yaratabiliyorsa, demek ki ışık zamanı da etkiler.
Mallet, konseptini gösterebilmek için bir maket de yaptı. Bu makette dönen lazer ışını uzay ve zamanı büken bir ışık tüneli yaratabiliyordu.
Birbirleriyle kesişen dört lazer ışını var. Bu ışık sütunun içindeki bölge, bükülmekte olan uzayı temsil eden bölge olacak. Ve sonunda zamanda bu ışık sütunuyla birlikte bükülecek. Bu da bize zaman içinde yolculuğu mümkün kılacak.
İlk zaman yolcusunun insandan çok daha küçük bir şey olan nötron gibi bir atom altı parçacığı olması gerekiyordu.
Biz bu işi insanlarla yapmaya çalışıyoruz. Atom altı parçacıkları ve bunlardaki bilgiyi yollamaya çalışıyoruz. Bu başlı başına koskocaman bir adım. Çünkü düşünün, eğer geçmişe bilgi gönderebilirsek, gelecekte olacakları önleyebiliriz. Bu kesinlikle mümkün olur. Önüne geçebiliriz. Dönen ışık ışınlarının zaman ve uzayı nasıl dönüştürdüğünü bir fincan kahve